Gel, gel. <laughs> tamam içine <gir> o zaman. <laughs> <Gel içine. gülüyor> <burada seni> ben <laughs> hadi. Gel. Ya, içine gir. Burada. Içine. ya, <laughs> buraya <edecekse> lazım. <laughs> <Gel. gülüyor> ben de değil burada. <laughs> mı? Burada, akılda içine. Şimdi şöyle hocam. ben zorla koyacağım artık. Gel. Nereye zorla koyacağım? Gülmüyor. Yani sokmaya çalışırken şey açılıyor. O yüzden Kızım salam bir şey koysana. E, bu işte gitmiyor. bu. seni de bir şey tutuyor. <laughs> Ay Allah Allah. Öyle ne biçim tutuyorum dersen kapatamazsın. İşkence edin. Bu sıkışacak? <laughs> Şimdi ağlayacak giderdim. <laughs> otur geldi az kaldı